Yasemin merhaba.
Merhaba Emre.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yılbaşı üstü benim çok heyecanlandığım bir mevsim biliyorsun.
Evet.
Sen nasıl hissediyorsun yılbaşı ile ilgili?
Valla ben yeni yıla girmekten dolayı heyecanlı oluyorum ama e, seninle beraber daha çok eğlenmeye de başladım. Bu da benim için yeni bir kültür. <laughs> E, bugün de ya çevrem şu an tüm hediyeliklerle dolu.
Oley, süper.
<laughs> Çok mutluyum o yüzden hepsini açacağım için.
Şimdi ben şöyle düşündüm. Geçtiğimiz yıllarda evi baştan ayağa süslüyordum.
Hı hı.
Ee, bu sene aynı süsleri gene yaptım.
Hı hı.
Ama galiba yetmedi.
<laughs> Yetmemiş hali buysa görmeniz lazım evi.
O yüzden evet. O yüzden bir takım yeni süsler satın alayım dedim. Şimdi senden bugün bu yeni aldığım süs, koku vesaire gibi şeylerin e, kısaca kutularını açarken tanıtımını yapmanı istiyoruz.
Şahane. Hı hı. Tamam, o zaman başlıyorum.
Herkes hazırsa başlayalım.
Önce büyük kutudan başlayayım. Bunun içinde çok güzel şeyler var çünkü.
Tamam.
Ee, bunlar ağaç süsü için kullanabileceğiniz Atatürk çiçekleri.
Bunları ben Ikea'dan aldım.
Evet, Ikea.
Böyle poşette geldi.
Ee, tek tek açıp göstermiyorum ama bir şekilde bu e, şeyleri ağaçlara tutturabiliyorsunuz. Aa, burada çok güzel bir sticker seti var.
Üçlü üçlü.
Bu böyle paket olarak geliyor.
Bunu, bunu da Ikea'dan aldım.
Bakın bir tanesini seçtim.
Hepsini göster bence. Hepsini çıkar Yasemin.
Hepsini gösteriyorum. Hazır mısınız?
<laughs> Evet, hediye kaplarını e, zaten yeterince süslü olmayan hediye kaplarını bunlarla süslerim diye düşünmüştüm.
Bakın. Bakın. <laughs> Evet, bunlarla tekrar süsleyebiliyorsunuz. Da az evvel gösterdiğimin aynısı.
Süper.
Ee, devam ediyorum. Gene ağaç süsü. Ee, yemişler.
Bunlar Trendyol'dan.
Çok güzel. Evet, bunlar Trendyol'dan ve küçük küçük şeyler. Ee, kırmızı yeşil tabii ağırlıkta olduğu için.
Şöyle göstereyim.
Evet, yakından öyle. Bu ökse otu. Gene ağaç için.
Ee, onun altında durursak öpüşmemiz gerekiyor Yasemin, yoksa kötü şans getirir bütün yıl boyunca.
Evet, özellikle filmlerde görüyoruz. Ee, bunun içinde diğer süsler artık e, tane olarak aklınızda ne varsa hepsini kullanabilirsiniz.
Onlar eski eski yılın ruhu. <laughs>
Tekrar yerine koyayım, yer açılsın çünkü çok şey göstereceğim. Ee, gene büyüklere geçiyorum. Burada da gene Ikea'dan alınmış gene ağaç süsleri var. Kutuyu komple açıyorum.
İlk defa göreceğim ben de.
Hazır mısınız? Gerçekten burada bir cennet var. Bakar mısınız? Ne kadar çok. Bütün kutu bunlardan dolu yani. Şu görmüş olduğunuz toplardan.
O öyle dağınık halde mi koymuşlar Yasemin içine?
Evet, dağınık halde koymuşlar. Sen bunları misinalarla ağaçları...
Tamam, süper. Ben ondan bir kırmızı bir sarı set almıştım. Şimdi sana bir sürprizim var.
Tamam. Sarıyı da açıp açmak isterim göstermek için.
Aç bakalım. Ben de bu arada sana sürprizimin ne olduğunu söyleyeyim.
Tamam.
Evimizde yeterince ağaç yok diye düşündüm ben. Çünkü dört tane ağacımız var.
Eyvah eyvah.
O yüzden bir beşinci ağaç aldım.
<laughs>
İstiyorum ki bu süsleri o beşinci ağacın üstünde kullanalım ve birlikte süsleyelim o ağacı.
Aa, şahane. Bu konuda gerçekten acemiyim.
Ağacı henüz açmadım.
Çünkü ağaç süslemek konusunda hiç tecrübem yok. Ee, yani genç nesil yapıyor ama ben hiç yapmadım şimdiye kadar.
Kendini özgür bırak Yasemin.
Tamam, <laughs> sana teslimim bu konuda.
<laughs>
Burada sarılar ve bir kutu.
Süper.
Çok güzeller.
Orada bir ağaç süslemenin en önemli parçasını görüyorum.
Evet, onu da açacağım. Açmıyorum, daha doğrusu böyle göstereceğim. Bu da ağacın tepesi.
Bunu da Ikea'dan aldım. Ağaç tepesi süsü.
Evet. Böyle takıyorsunuz ve ağacınızı bitirmiş oluyorsunuz.
Süper.
Ee, burada e, kutular var.
Ikea programı gibi oldu.
<laughs> Evet, IKEA programı gibi oldu. Bunlar aslında kurabiye ve şeker kutuları. Ee, bunları online'da bulabilirsiniz. Ee, online satışta görüyorsunuz. Bu hazır bir set. Ee, bu şu an sadece online mağazada var. Ee, Ümraniye'ye ya da işte diğer tarafa gittiğinizde göremiyorsunuz maalesef. Bunun ışığı yanıyor.
Çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Küçük bir e, Christmas kasabası.
Evet, bu o kasabaya örnek olsun diye böyle duruyor. Ee, gene tea light mumlar var ama bu mumlar gene yılbaşı için özel tasarlanmış ve inanılmaz güzel kokuyor. Hmm, bu çam ve yeşillik kokuyor. Bu da en sevdiğimiz tabii kurabiye kokuyor.
E, bu mumlar benim dolabım kapalı haliyle inanılmaz kokmasını sağladı.
Muhteşem. Evet.
Yasemin'cim şurada bir kavanozum var. Bu yeni değil.
Bunu da alayım.
Sana buradan bir tane yılbaşı çikolatası ikram etmek isterim.
Teşekkür ederim. Ben hemen açıyorum.
Kahvenle beraber
Aa, evet. Oo, çok severiz.
yudumlarsın.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz Yasemin.
Görüşürüz Evre.
Hoşça kal.
Hoşça kal.